C H P Genel Başkan Yardımcısı Ahmet Akın, en son açıklanan rakamlara göre Karayolları Genel Müdürlüğü'nün Yap İşlet Devret kapsamında sadece iki bin yirmi yılında altı otoyol projesi için şirketlere bir milyar yedi yüz kırk bir milyon dolar ve otuz beş milyon yedi yüz seksen sekiz bin avro ödediğini anımsattı. Vatandaşın parası, geçse de geçmese de oluk oluk yandaş şirketlere akıtılırken, Balıkesir'imizde AK Parti iktidarının söz verip de bitirmediği yollar vatandaşımızı mağdur etmeye devam ediyor. Yandaşlara akan dolarların daha azı ile Balıkesir'in yolları biterdi. Diyen C H P'li Ahmet Akın şöyle devam etti. yirmi üç Haziran iki bin yirmi bir Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu Dursun Bey, Kepsut, Savaştepe yollarını Bakan Bey'e ve söz veren AK Parti iktidarının yetkililerine hatırlatmışım. Balıkesir'in bu yolları kaç bakan, kaç genel müdür, kaç müteahhit eskitti ama bir türlü hemşehrilerime verilen sözler yerine gelmedi. Bir can daha verilmeden elinizi taşın altına koyun ve verdiğiniz sözleri tutun diyoruz. beş Ekim iki bin yirmi bir'de Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda aynen şunu söyledim, buradan iktidarı uyarıyorum. Dolar ve avrolarla beslediğiniz yandaşları unutun ama vaatlerle oy alıp söz verdiğiniz Balıkesirli hemşehrilerimi unutmayın. yirmi dört Nisan iki bin yirmi iki yine Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda şöyle seslenmişim. Milletin meclisinden defalarca söyledim. AK Parti iktidarına buradan bir kez daha sesleniyorum. Dursun Bey'imize verdiğiniz sözleri tutun, ölü taklidi yapmayın. Hadi bize kulak tıkadınız, uyarılarımızı dikkate almadınız. Bu uyarıyı size Balıkesirli vatandaşlarımız yapıyor. Vatandaşlarımızı ne zaman duyacaksınız? Bu yolları ne zaman bitireceksiniz? Bitiremeyeceğiniz aşikar. Çok az kaldı. Bu yolları bitirmek, Balıkesirlilere güvenli ve rahat seyahat edebileceği yolları bizim iktidarımız yapacak.